O piti piti karamela sepeti, terazi lastik, jimnastik. Biz size geldik, bitlendik, hamama gittik, temizlendik. Aynaya baktık, süslendik. Dik, dik, dik. O piti piti karamela sepeti, terazi lastik, jimnastik. Dersimiz matematik, öğretmen otomatik. Toplamayı öğrendik, teneffüste eğlendik. Dik, dik, dik.
O piti piti karamela sepeti, terazi lastik, jimnastik. Biz size geldik, bitlendik. Hamama gittik, temizlendik. Aynaya baktık, süslendik. Dik, dik, dik. O piti piti karamela sepeti, terazi lastik, jimnastik. Dersimiz matematik, öğretmen otomatik. Toplamayı öğrendik, teneffüste eğlendik. Dik, dik, dik.
O piti piti karamela sepeti, terazi lastik, jimnastik. Biz size geldik, bitlendik, hamama gittik, temizlendik. Aynaya baktık, süslendik. Dik, dik, dik. O piti piti karamela sepeti, terazi lastik, jimnastik. Dersimiz matematik, öğretmen otomatik. Toplamayı öğrendik, teneffüste eğlendik. Dik, dik, dik. O piti piti karamela sepeti, terazi lastik, jimnastik. Biz size geldik, bitlendik, hamama gittik, temizlendik. Aynaya baktık, süslendik. Dik, dik, dik. O piti piti karamela sepeti, terazi lastik, jimnastik. Dersimiz matematik, öğretmen otomatik. Toplamayı öğrendik, teneffüste eğlendik. Dik, dik, dik.
O piti piti karamela sepeti, terazi lastik, jimnastik. Biz size geldik, bitlendik. Hamama gittik, temizlendik. Aynaya baktık, süslendik. Dik, dik, dik. O piti piti karamela sepeti, terazi lastik, jimnastik. Dersimiz matematik, öğretmen otomatik. Toplamayı öğrendik, teneffüste eğlendik. Dik, dik, dik. Aşk bahçemi süsleyen ince çiçeğim misin? Aşk bahçemi süsleyen ince çiçeğim misin? Gecemi aydınlatan ateş böceğim misin? Gecemi aydınlatan ateş böceğim misin? Gençlik başımda duman, ilk aşkım ilk heyecan. Gençlik başımda duman, ilk aşkım ilk heyecan. Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin? Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin? Bahar dalında yaprak, yıldızdan daha parlak. Bahar dalında yaprak, yıldızdan daha parlak. Gözyaşımdan yuvarlak, ateş böceğim misin? Gözyaşımdan yuvarlak, ateş böceğim misin? Gençlik başımda duman, ilk aşkım ilk heyecan. Gençlik başımda duman, ilk aşkım ilk heyecan. Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin? Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin?
Doğmayan güneşimsin, rüyalarda eşimsin. Doğmayan güneşimsin, rüyalarda eşimsin. Sevinip söyler misin, ateş böceğim misin? Sevinip söyler misin, ateş böceğim misin? Gençlik başımda duman, ilk aşkım ilk heyecan. Gençlik başımda duman, ilk aşkım ilk heyecan. Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin? Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin?
O piti piti karamela sepeti, terazi lastik, jimnastik. Biz size geldik, bitlendik. Hamama gittik, temizlendik. Aynaya baktık, süslendik. Dik, Dik. O piti piti karamela sepeti, terazi lastik, jimnastik. Dersimiz matematik, öğretmen otomatik. Toplamayı öğrendik, teneffüste eğlendik. Dik, dik, dik.
O piti piti karamela sepeti, terazi lastik jimnastik. Biz size geldik bitlendik, hamama gittik temizlendik, aynaya baktık süslendik. Dik dik dik. O piti piti karamela sepeti, terazi lastik jimnastik. Dersimiz matematik, öğretmen otomatik. Toplamayı öğrendik, teneffüste eğlendik. Dik dik dik.
O piti piti karamela sepeti, terazi lastik, jimnastik. Biz size geldik, bitlendik. Hamama gittik, temizlendik. Aynaya baktık, süslendik. Dik, dik, dik. O piti piti karamela sepeti, terazi lastik, jimnastik. Dersimiz matematik, öğretmen otomatik. Toplamayı öğrendik, teneffüste eğlendik. Dik, dik, dik. O piti piti karamela sepeti, terazi lastik, jimnastik. Biz size geldik, bitlendik. Hamama gittik, temizlendik. Aynaya baktık, süslendik. Dik, dik, dik. O piti piti karamela sepeti, terazi lastik, jimnastik. Dersimiz matematik, öğretmen otomatik. Toplamayı öğrendik, teneffüste eğlendik. Dik, dik, dik. O piti piti karamela sepeti, terazi lastik, jimnastik. Biz size geldik, bitlendik. Hamama gittik, temizlendik. Aynaya baktık, süslendik. Dik, dik, dik.
O piti piti karamela sepeti, terazi lastik, jimnastik, dersimiz matematik, öğretmen otomatik, toplamayı öğrendik, teneffüste eğlendik, dik dik dik. Aşk bahçemi süsleyen ince çiçeğim misin? Aşk bahçemi süsleyen ince çiçeğim misin? Gecemi aydınlatan ateş böceğim misin? Gecemi aydınlatan ateş böceğim misin? Gençlik başımda duman, ilk aşkım ilk heyecan. Gençlik başımda duman, ilk aşkım ilk heyecan. Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin? Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin? Bahar dalında yaprak, yıldızdan daha parlak. Bahar dalında yaprak, yıldızdan daha parlak. Gözyaşımdan yuvarlak, ateş böceğim misin? Gözyaşımdan yuvarlak, ateş böceğim misin? Gençlik başımda duman, ilk aşkım ilk heyecan. Gençlik başımda duman, ilk aşkım ilk heyecan. Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin? Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin?
Doğmayan güneşimsin, rüyalarda eşimsin. Doğmayan güneşimsin, rüyalarda eşimsin. Sevinip söyler misin, ateş böceğim misin? Sevinip söyler misin, ateş böceğim misin? Gençlik başımda duman, ilk aşkım ilk heyecan. Gençlik başımda duman, ilk aşkım ilk heyecan. Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin? Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin?
O piti piti karamela sepeti, terazi lastik, jimnastik. Biz size geldik, bitlendik, hamama gittik, temizlendik. Aynaya baktık, süslendik, dik dik dik.
O piti piti karamela sepeti, terazi lastik jimnastik, dersimiz matematik, öğretmen otomatik, toplamayı öğrendik, teneffüste eğlendik, dik dik dik.
O piti piti karamela sepeti, terazi lastik jimnastik. Biz size geldik bitlendik, hamama gittik temizlendik, aynaya baktık süslendik, dik dik dik. O piti piti karamela sepeti, terazi lastik jimnastik, dersimiz matematik, öğretmen otomatik, toplamayı öğrendik, teneffüste eğlendik, dik dik dik.
O piti piti karamela sepeti, terazi lastik jimnastik, biz size geldik bitlendik, hamama gittik temizlendik, aynaya baktık süslendik, dik dik dik. O piti piti karamela sepeti, terazi lastik jimnastik, dersimiz matematik, öğretmen otomatik, toplamayı öğrendik, teneffüste eğlendik, dik dik dik. O piti piti karamela sepeti, terazi lastik jimnastik, biz size geldik bitlendik, hamama gittik temizlendik, aynaya baktık süslendik, dik dik dik. O piti piti karamela sepeti, terazi lastik jimnastik, dersimiz matematik, öğretmen otomatik, toplamayı öğrendik, teneffüste eğlendik, dik dik dik. O piti piti karamela sepeti, terazi lastik jimnastik, biz size geldik bitlendik, hamama gittik temizlendik, aynaya baktık süslendik, dik dik dik.
O piti piti karamela sepeti, terazi lastik, jimnastik, dersimiz matematik, öğretmen otomatik, toplamayı öğrendik, teneffüste eğlendik, dik dik dik. Aşk bahçemi süsleyen ince çiçeğim misin? Aşk bahçemi süsleyen ince çiçeğim misin? Gecemi aydınlatan ateş böceğim misin? Gecemi aydınlatan ateş böceğim misin? Gençlik başımda duman, ilk aşkım ilk heyecan. Gençlik başımda duman, ilk aşkım ilk heyecan. Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin? Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin? Bahar dalında yaprak, yıldızdan daha parlak. Bahar dalında yaprak, yıldızdan daha parlak. Gözyaşımdan yuvarlak, ateş böceğim misin? Gözyaşımdan yuvarlak, ateş böceğim misin? Gençlik başımda duman, ilk aşkım ilk heyecan. Gençlik başımda duman, ilk aşkım ilk heyecan. Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin? Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin?
Doğmayan güneşimsin, rüyalarda eşimsin. Doğmayan güneşimsin, rüyalarda eşimsin. Sevinip söyler misin, ateş böceğim misin? Sevinip söyler misin, ateş böceğim misin? Gençlik başımda duman, ilk aşkım ilk heyecan. Gençlik başımda duman, ilk aşkım ilk heyecan. Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin? Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin?
O piti piti karamela sepeti, terazi lastik, jimnastik. Biz size geldik, bitlendik, hamama gittik, temizlendik. Aynaya baktık, süslendik, dik dik dik. O piti piti karamela sepeti, terazi lastik, jimnastik. Dersimiz matematik, öğretmen otomatik. Toplamayı öğrendik, Teneffüste eğlendik. Dik, dik, dik.
O piti piti karamela sepeti, terazi lastik jimnastik. Biz size geldik bitlendik, hamama gittik temizlendik, aynaya baktık süslendik. Dik dik dik. O piti piti karamela sepeti, terazi lastik jimnastik. Dersimiz matematik, öğretmen otomatik. Toplamayı öğrendik, teneffüste eğlendik. Dik dik dik.
O piti piti karamela sepeti, terazi lastik jimnastik. Biz size geldik bitlendik, hamama gittik temizlendik, aynaya baktık süslendik. Dik, dik, dik. O piti piti karamela sepeti, terazi lastik jimnastik. Dersimiz matematik, öğretmen otomatik. Toplamayı öğrendik, teneffüste eğlendik. Dik, dik, dik. O piti piti karamela sepeti, terazi lastik, jimnastik. Biz size geldik, bitlendik, hamama gittik, temizlendik, aynaya baktık, süslendik. Dik, dik, dik. O piti piti karamela sepeti, terazi lastik, jimnastik. Dersimiz matematik, öğretmen otomatik. Toplamayı öğrendik, teneffüste eğlendik. Dik, dik, dik. O piti piti karamela sepeti, terazi lastik, jimnastik. Biz size geldik, bitlendik, hamama gittik, temizlendik, aynaya baktık, süslendik. Dik, dik, dik. O piti piti karamela sepeti, terazi lastik, jimnastik. Dersimiz matematik, öğretmen otomatik. Toplamayı öğrendik, teneffüste eğlendik. Dik, dik, dik.